Merhaba arkadaşlar, Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık lokum gibi kavurma et nasıl hazırlanır? Bunun tarifini paylaşmak istiyorum. Aslında yoğun istek üzerine etin pişirme püf noktaları, saklama koşulları çok sık sorular, sorulan sorular olduğu için bu videoyu hazırlama gereği duydum. Bunun için bir kilogram iç yağım var, kuyruk yağım. Bunu kıyma makinesinden geçirdim, tencereme aldım ve üzerine bir çay bardağı su ekledim. Kapağını kapatıp kısık ateşte yağını salmasını bekliyorum. Diğer tarafta etimi aldım, tertemiz yıkadım ve suyunu tam süzmeden biraz dibinde bıraktım. Ee, ocağın üzerine aldım ve pişmeye bırakıyorum. Ee, en çok sorulan sorulardan biri de et yıkanır mı yıkanmaz mı? Kesinlikle et yıkanır arkadaşlar. Çünkü evinize, sofranıza gelinceye kadar birçok el değdiği için yıkanma, yıkanmasını tavsiye ediyorum. Etimiz pişsin. Yağ gördüğünüz gibi yağını saldı ama birazcık daha kızarmaya ihtiyacı var. Birazcık daha pembeleşmesi gerekiyor. Etinizi bu şekilde hazırlayıp sakladığınız zaman sabah kahvaltılarınızda kavurmalı yumurtanıza, pilav üstü kavurmaya, kuru fasulyeye, hünkâr beğendi, her çeşit e, tarifinizde hemen etiniz hazır elinizin altında kullanabilirsiniz. Etim fokurdamış, köpüğünü alıyorum ara ara. Köpüğünü almak çok önemli çünkü mikroplarının bu köpükle beraber atıldığını düşünüyorum ben. Eskiden buzdolapları olmadığı için et bu şekilde hazırlanır ve saklanırmış. Buzdolabına bile konmazmış. Ama siz bu şekilde yaptıktan sonra donduktan sonra bıçakla böyle poşetlere koyup dondurucuya da kaldırabilirsiniz. Ama ben buzdolabının üst tarafında muhafaza ediyorum. Zaten çabucak hemen tüketiliyor. Gördüğünüz gibi etim suyunu çekti. Bakın. Tuzunu şimdi ilave edeceğim. Eti pişirmenin diğer püf noktaları da kesinlikle düdüklü tercih edilmemesi gerekiyor. Tuzunun en son ilave edilmesi gerekiyor. Ve kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde pişirdiğiniz zaman yumuşacık lokum gibi etiniz pişer. Tuzunu ilave ettim. Ve biraz daha karıştırıp yağını ilave edeceğim. Yağını koymadan önce tel süzgeç üzerine koyuyorum. Çünkü o yağın kıkırdağının geçmesini istemiyorum. Evet, gördüğünüz gibi yağ iyice kızarmış, salmış. Süzgecimi düzeltip tekrar.
Evet, yağımı süzüyorum. Bu üzerine çıkan kıkırdağını da kesinlikle çöpe atmıyorum. Çünkü iki tane büyük soğan doğrayıp bunu da ilave edip birazcık pul biber ekleyip çok lezzetli gözlemeler hazırlayabilirsiniz. Babaannem bundan e, kömbe hazırlardı, kömbeler yapardı. Çok lezzetli oluyordu. Bir gün onun tarifini de inşallah sizinle paylaşmak istiyorum. Kömbe Malatya yöresine ait bir tarif. Bu şekilde e, etin birazcık da yağ ile beraber kavrulduktan sonra kapatıp soğuduktan sonra dolaba kaldırabilirsiniz. Deneyen herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayalım.